bin dokuz yüz otuz beş yılında Osmanlı alimi İzzeddin Kassam, ki şimdi onun çocukları Gazze'de direniyorlar. Onlar İstanbul adına direniyorlar. Abdülhamit adına orada cihad ediyorlar. beş yüz tane İngiltere'den özel kuvvetlere mensup asker geliyor. Sabah namazında on iki öğrencisiyle İzzeddin Kassam Hazretleri'ni kuşatıyorlar. Ev, öğrencilerine dönüyor, diyor ki Mutu şüheda, karşınızda özel kuvvetlere ait beş yüz asker var. Siz on iki kişisiniz. Uhud'daki Hamza gibi, Enes bin Nadır gibi Hazreti Allah'a şehit olarak gidiniz. Şehit olarak Rabbime ruhunuzu teslim ediniz. Sabahtan öğleye kadar vuruşuyor. Öğle vakti ruhunu Allah'a teslim ediyor. Şimdi dünyanın korktuğu, bir buçuk milyarın korktuğu dokuz tane Arap devletinin bin dokuz yüz altmış yedi Arap-İsrail Savaşı'nda altı gün karşısında duramadılar İsrail'in. Şimdi o İsrail'in karşısında İzzeddin Kassam Hazretleri'nin dokuz yaşında çocukları sapan taşlarıyla duruyorlar. Allahu Ekber diyorlar. Ey İsrail, demir kubbeler yıkılacak başına, yıkılacak Tel Aviv Allah'ın inayetiyle. bin dokuz yüz otuz beş yılında Osmanlı alimi İzzeddin Kassam, ki şimdi onun çocukları Gazze'de direniyorlar. Onlar İstanbul adına direniyorlar. Abdülhamit adına orada cihad ediyorlar. beş yüz tane İngiltere'den özel kuvvetlere mensup asker geliyor. Sabah namazında on iki öğrencisiyle İzzeddin Kassam Hazretleri'ni kuşatıyorlar. Ev, öğrencilerine dönüyor, diyor ki Mutu şüheda, karşınızda özel kuvvetlere ait beş yüz asker var. Siz on iki kişisiniz. Uhud'daki Hamza gibi, Enes bin Nadır gibi Hazreti Allah'a şehit olarak gidiniz. Şehit olarak Rabbime ruhunuzu teslim ediniz. Sabahtan öğleye kadar vuruşuyor. Öğle vakti ruhunu Allah'a teslim ediyor. Şimdi dünyanın korktuğu, bir buçuk milyarın korktuğu dokuz tane Arap devletinin bin dokuz yüz altmış yedi Arap-İsrail Savaşı'nda altı gün karşısında duramadılar İsrail'in. Şimdi o İsrail'in karşısında İzzeddin Kassam Hazretleri'nin dokuz yaşında çocukları sapan taşlarıyla dur.